Sevgili arkadaşlarım merhaba. Dün gece su içmeye kalktığımda bulaşık makinemizden bir ses geldiğini, garip bir ses geldiğini duydum, fark ettim. O saatte zaten çalışması mümkün değil. Gece saat bir buçuk iki civarıydı. Ve süresi de bir on dakika falan ilerlemişti. Anormallik olduğu belliydi. Bilmiyorum, buradan duyabilecek misiniz? Bu ses geliyordu. Pompa sesiymiş. Bununla ilgili internette araştırma yaptım. Resetleme ve işte fişten çekme gibi yöntemleri denedim. Onlar olmadı. Ben de servisi aradım. Hemen bugün ilk iş. Arçelik servisi hemen akşam ben iş çıkışında eve geldim ve geldiler. Arkadaşımız makineyi çektiğinde su kaçağı olduğunu söyledi. Ve suyu nereden kaçırdığını önce eliyle kontrol etti bulabilmek için. Bu kontroller sırasında herhangi bir şekilde bir yerinden su kaçağı bulamadık. Dedi makinemizi bir kaldıralım. O arada diğer arkadaşımız da geldi sağ olsun. Makineyi kaldıralım. Alttaki tabii o biliyorsunuz köpük bölümü var. O zaten çıkarıldığı için makine çalışmaya başlayacak birazdan. O şekilde kaldırıp bir deneyelim dedi. Bakın şu anda ışığı da açtı, kontrol ediyor. Ama hiçbir şekilde bir yerinde bir ıslaklık bulamadık. Herhangi bir sızma makineyi durduracak kadar. Ve makinemizi kaldırıp tabii o bölgeyi biraz yükseltip alttaki o köpük bölümünü çıkardığı için bir deneme için çalıştırdı. Ve makine burada yıkama yapmaya başladı. Bu sırada kaçıran yer var mı diye kontrol etti. Bunlar buradaki ıslaklıklar o makineyi ilk devirdiği zaman o alttaki boşalan su. Ama hiçbir şekilde su kaçıran bir yer bulamadık. Arkadaşımız bulamadı. Makinede sorunsuz çalıştığı için diğer arkadaşımız da gelen usta arkadaşlarımızdan diğeri bu devamında olan bilgiyi verdi bize.
Şuradan damla. Ya bu su geri basmış olabilir diyorsun değil mi sen şeyden?
Ya benim aklıma gelen tek şey o.
O da şeyle ilgili yani tesisatla ilgili bir şey.
Aynen. Çünkü şöyle söyleyeyim, dediğim gibi bunlar bir e, eski cihazlarda su seviye switchleri vardı. Bunları switchleri iptal ettiler. Karttan pompanın çalışma süresi vardır. O çalışma süresini aştığı andan itibaren tekrardan üzerine su alır, taşırma yapar. Taşırma yaptığı andan itibaren de otomatikman su taşma seviye anahtarını kaldırır. O esnada cihazı hiçbir şekilde çalıştıramaz.
O zaman şimdi ben bunu deneyeceğim.
Aynen.
Yerine koyacağız, çalıştıracağız.
Aynen.
Aynı hatayı verirse siz gelip bunu atölyeye çekeceksiniz öyle mi?
Aynen öyle.
Tamam kardeşim.
Evet arkadaşlar, ustalarımız söylediler. Görünürde herhangi bir kaçak yok. Geri, geri basma, suda bir geri basmadan dolayı olabileceğini söylediler. Onlar denediler, bir sıkıntı yoktu. Siz de deneyin. Tekrarlaması durumunda direkt atölyeye gidilip tamir edilip bakılacağını söylediler. Şimdi ayarımızı yapalım. Başlatalım. Arkadaşlar artık yerine yerleştirdik. Makinemiz, ben başlattım, çalışıyor sorunsuz. Zaten sonda da göreceksiniz. Bu arada başta söylediğim o resetleme ile ilgili arkadaşımız dedi ki eğer su aldıysa, su kaçağı olduysa zaten sizin resetleme yapmanızın bir anlamı olmaz. Suyu her halükarda çıkarıp dışarı makineyi boşaltmanız gerekiyor. Ondan sonra aynı işte bizimki gibi suyu boşaldığı için tekrar çalışmaya başladı. Ama o videolarda da izlediğim kadarıyla arkadaşımız teknik, yani böyle elektronik cihazlarda olan o kapama açma yöntemi gibi gereksinim duyulan su kaçırmadığı hallerde diyelim. Ne yapıyorsunuz? Başlatma düğmesine üç saniye basılı tutuyorsunuz. sıfır sıfır bir çıkıyor. Yani bir dakika yıkama çıkıyor. Kapağını kapattığınız zaman bu sürenin sonunda aynen bulaşık bittiği zamanki gibi size uyarı veriyor. Kapağını açıyorsunuz. Böyle düzeldiğini söyleyen arkadaşlarımız var. Ya da fişi çekip takma. Eğer fişe ulaşamıyorsanız, ki çoğu zaten arkalarda biliyorsunuz ulaşılamıyor. Şarteldeki ilgili yere indirip belli bir süre bekledikten sonra kaldırdığınız zaman düzeldiğini söyleyenler var. Ama tekrar söylüyorum, eğer su kaçağı olduysa hiçbir şekilde bu resetlemeler işe yaramıyormuş arkadaşlar. Suyu kesinlikle boşaltmak gerekiyormuş. Şimdi videomuzun sonuna bakalım. Bakın arkadaşlar suyunu aldı. Şu anda yıkama işlemine geçti. Şu an sorunsuz devam ediyor. Bakalım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.